Erdem ile oyuna geldiler. Hepinize merhabalar değerli dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Oyunumuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. O zaman hemen oyunumuza devam edelim. Abi şimdi nereye atlıyoruz şimdi?
Ee, Poçinki.
Poçinki mi? Tamam abi. Haydi bismillah diyelim ve başlayalım. Abi bir kişi gördüm bak abi. Solda,
Ben de
Ben de bir kişi gördüm.
solda.
gördüm. Şu ev.
Kurban oldum. Abi hemen atlanın.
Gördüm.
Aa şurada.
Abi yan evimde adam var.
Bir tane pompalı, pompalı var bende.
Sıçtım bu arada.
Cem mi? Şeylerin de.
Aman dikkat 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 dikkat.
Adam beni öldürecek kesin.
Yapma. Dur geliyorum geliyorum. Bekle.
O, o M yedi'liyi ben vuracağım galiba. Çünkü neden olmasın?
Gördüm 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 bir kişi. Tamam onu ben rushlıyorum abi hızlı bir şekilde.
Uh.
Ya şerefsiz benim kilimi çaldı.
Yok be abi, estağfurullah yapmam be.
Aga kim çaldı yok.
Ben öyle bir şey yapar mıyım?
Adam varsa gerçekse tamam. Botu çalarsanız sövün.
<laughs> Kim verdi bana verdi.
Aa ses var, ses var.
Bunda bir şey yok.
Karşıda üç tane adam var. Karşıda üç tane adam var. Karşıda üç tane adam var.
<laughs> Nerede karşıda kanka işaret et.
Abi ben öldüm gibi hissediyorum.
Aldım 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 aldım. Bir kişi daha aldım.
Aklım
Ben de bir tanesini aldım. Ben de bir tanesini aldım.
Tamam artık o öyle.
Bu evden ses geliyor.
Aynen geldim. Oraya da geldim. Aman dikkat aman dikkat.
Aga aynen buradan bir kişi bayıldı.
Çatı geziyorlar.
Aynen çatı geziyorlar. Bir tanesini aldım.
Erkek adamlarsa yüzümüze çıksınlar.
Düşüyor.
Hareket.
Umut da ölmedi lan öyle. İyi lan adam bayağı yaşadı ha.
Doğru. Var.
Arda'ya yazdı ama.
Helal.
Yok be. Şimdi öldürdü.
Aga çatıda ben kimseyi görmüyorum.
Abi şu an şu anda Uzi ile dolaşıyorum ha. Daha bir şey bulamadım ha. Bakayım burada ne var?
Scar'la dolaşıyor.
Ağlayın dedim M yedi.
Oo D P. Alırım abi, en sevdiğim.
A K M var birader ağlayın.
M yedi oynamayan da ne bileyim.
Şu anda D P bir de Uzi var bende.
Evet.
Arda sende ne var?
Bak şimdi adam var mı?
Tam, tam ben de A K M aldım.
Var M yedi yüz altmış iki var kanka bende de.
Yani A K M var.
Süper.
Adam var.
Nerede?
Ne?
Önümde.
E kendini göster
Şunun içine girdi. Kulübenin içine girdi.
Böyle. Allah.
Sesini aldım.
Oo,
Oo vallahi helal.
Helalsin ya.
Yemin ediyorum helal.
Arkadakini temizledim önümde.
D P almam.
Niye? Hoşuna gitmiyor mu bebeğim? <laughs>
Aga A K M varken onu mu alayım?
Vay.
Bebeğim gibisin.
A K M varken.
Bebeğim gibisin.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayalım.
Hoşça kalın.
<laughs>
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Video bu kadar.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
<laughs> Video bu kadardı. Şöyle.
Tamam. Devam ki.
Kulübeye saklandılar, çok zorlu oldu.
Aynen.
Arka, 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 arka. Yardım edin.
Nerede nerede? Dur geliyoruz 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 geliyoruz.
Yardıma gelin. Arka.
Ben de geliyorum.
Ben yanındayım.
Bekleyin lan beni de, geliyorum. Koşa koşa kaçırım. Koş koş Hakan gel.
Nerede? Nerede abi?
Arda nerede abi, göster abi.
Kanka burada bu.
Tamam, bizim geleceğimizi gördüler ya, hemen kaçtılar.
Şu adamlar nerede?
Aldım.
Çok iyi çok iyi.
Pavyon. Pavyon.
Baba baba Arda yine ya. Bu sefer aa.
Adam var, adam var. Botlar var, bot var.
Kendi.
Ama üç dört kişilik hasar var yani. Bayağı vurdum öbürlerine de.
Lan o bota ben koşuyordum ya.
Ya be. Dur burada bir, bir tane daha gördüm ya sanki. Neredesin?
O so solda sağ C T R var.
Kurban oldum.
Dikkat.
On üç aldım.
Yargı adam sekiz kişi öldürdü. Saydım.
Al al sana yazdı. Arda sen kaç kişi öldürdün şu an?
iki kanka iki bende iki var.
İki.
Aha.
Ee, Nuri sen?
Bende de iki var.
Tamam. Hakan sen de?
Ben de üç.
Oo abi tamam, bende de üç var. Poçinki'yi temizledik abi, tamam.
Koçunki temiz ya.
E, abi istersen mezarcı gelsin ya.
Koçinki ne?
Hakan sen mezarcının neydin?
Ben kız kardeşim. Yok. Pardon kız.
Ne?
Ne kız kardeşi de olabilirim.
<laughs>
Ve?
Ve?
Aha.
Aa abi.
Bir dakika buldum.
Aman dikkat.
Arkadaşlar. Çabucak temizleyelim şurayı da.
Nereye gidelim?
Enes Batur'la bir video çekimim var.
He.
<laughs>
Sıra bek. Bekle.
Beyler bak, ilk, gelen ilk kişiye takım var. Bak M dört, M yirmi dört.
Of of of.
Hayır aga. Hayır hayır.
Aldım.
Ben de ben de.
Bunu da aldım. Of be.
Aga M dört bana ver ya aga.
Gel lan gel, vereceğim, gel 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 gel. Al.
Abi bana M yirmi dördü verebilir misiniz?
M dört. Ben aldım bile aslan.
Dur ben aldım, bekle.
Sıra.
Harbi.
Allah razı olsun. Senin gibi delikanlı aldım birader abi.
Uzi'yi alayım, Uzi'yi ha. Tamam abi süper. Hadi arkadaşlar hızlı bir şekilde Poçinki'yi temizlediğimize göre şu anda burada kimse kalmadı.
Hangisi kanka? O aldığınız hangisi hangisi?
M
Aga hiçbir şey
Hangi görev?
yirmi dört.
yok.
Hangi görev?
De bu.
Tamam durun ben de. Dur ben de ödül alayım.
Ne?
Bakayım bana ne gelecek. Arda bekle burada.
Mavi mi ne bu? Kanka ha ödül.
Turuncu.
Aa ben de alabilirim.
Bekle bekle bana ne gelecek bakalım.
Aa fişek.
Lan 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 lan. Kar doksan sekiz bak.
Aga atıyorum direkt.
Bunu direkt.
At at at. Direkt at.
Hayırlı uğurlu olsun vatanım.
Vatanımıza milletimize hayırlı olsun. Aa.
Bana da bir şey çıktı.
M dört.
Of M yedi yüz altmış iki alsam ya. Ama sıkan var ya.
Vay ben M yedi yüz oynuyorum.
Birbirine bak.
Havada kafa atmam yok mu size?
Yapma. Bak herkes nasıl bak.
Abi lütfen hadi insene be sen de ya.
Hadi be.
Hadi be vallahi sabahtan beri ya.
Oo. Hadi lan.
Lan.
Hakan kaldı.
M yirmi dört. Al. Lan lan kaç.
Ama Hakan aldım.
Adam sıkıyor.
Amına koyayım.
Hakan öldü.
Hakan. Yapma Hakan gel.
Aga. Aga drop'un altına sıkışık kaldı o çocuk ya.
Ya.
Aga ben drop'a bakamadım bile.
Ya amına koyayım. Beni, beni bayılttılar ya. Normalde yatardım bir şey yapardım.
Hakan sen dur. <laughs>
Aga drop'un altında o çocuk.
Abi bombanız yok mu?
Beni kaldırın. Beni kaldırın. Ben sürükleneyim bir şey yaparım ben.
Adamlar geliyor.
Geliyorsa gelecekleri varsa görecekleri var kardeşim, hadi gelsinler.
Bak.
Neredeler?
Çıktım. Oğlum A V M mermilerini verin. A V M mermisini hangi ibne aldı?
Ben kanka a- attım yanlış kaldı.
Gel gel, neredeler onlar?
Aga önümdeki taşta var bir tane.
Dur çatıya çıkalım arkadaşlar. Çatıya çıkalım, en azından birbirimizi kurtarırız.
Aga kendime bomba attım.
Yapma.
Ben mi kit basayım?
Aga şu hemen önümüzdeki taşta var ya lavuk.
Oo! İşte bu.
Nice.
Nice. Hadi bakayım.
Aga bak çıktı.
Çık.
Helal.
Yiyorsa çık lan. Abi. Hepimiz patlamayalım bak. Dikkatli olun bak. Hepimiz aynı yerde olmayalım bence. Ben aşağı indim.
Az önce bomba attı zaten adam.
Şimdi o imle nerede? Gel açalım.
Aldım onu.
Tamam tamam.
Bitti oğlum, öldü diyor.
Hayırdır oğlum? Bizim ekibe kafa tutuyorsunuz oğlum size.
Lan.
Hakan çıktım mı lan drop'un altından? <laughs>
Tabii oğlum siz beni ne sanıyorsunuz?
Vay. Güzel güzel. Abi Pochinki tamam ya. Pochinki temizlendi.
Abi adam hani?
Eyvallah. Güzel şey.
Geliyor mu? Baksana ya, sanki babamın çiftliğinde geziyorum ya. Nerede adamlar? Yok. Şu anda alan. Oo, alanın dışındayız beyler ha, şaka maka, ona göre oynayalım. Herkes bir canı bir tazelesin. Enerjinizi falan için.
Dur ben bir de enerji içeceğim içeyim. Abi için için bakın. Gideceğiz buradan. Yolumuz daha uzak.
Abi altı x sekiz x falan var mı?
Tamam.
Bir
Fazladan.
Bakayım abi.
lazeriniz varsa emcüklerim.
Bana da lazım. Bana da lazım.
Beyler. Of abi.
A V M lazım birader. sekiz altı.
Aga fişek attılar önümüzde.
Biliyorum aga ben.
Abi araç bir bulmamız yok mu? Araç.
Fişek attılar.
Araç bu.
Tam araç bulalım hemen gidelim.
Biliyorum aga biliyorum.
Alan sınırı fişek.
Kanka senin öldürdüğün adam nerede? Hakan.
Aga o değil, oradan nasıl çıktım ya?
<laughs> Arda diyor ki sen adamı nerede öldürdün diyor. Hakan da diyor ki ben oradan nasıl çıktım? <laughs>
Çok
Aga ne yapayım, bana atmıyor adamlar.
Ama benim kafa atmam nasıldı ama? Tek atmam.
helal sana.
Aga o değil de benim A V M'mi çalmam efsane.
<laughs>
Normalde no, bak size bir şey diyeyim.
O değil de ben sadece şey yapmam.
Normalde hiç alamıyordum A V M'yi. İlk kez A V M'yi alabildim drop'ta.
Helal.
Aga ben a- drop'a bakamadım bile.
Hep, hep Nuri alıyordu bak. Burada konuş var. Kirli çamaşırları çıkarmayalım bak.
Vay.
<laughs>
<laughs>
Abi. Alana doğru koşun. Gelin gelin ha. Kim arkada? Arda koş.
Ben
Arda koş aga ya.
Arda tabana kuvvet.
geliyorum kanka.
Arda daha benim öldürdüğüm ye-, leşi mi arıyorsun kanka?
Tamam.
Aha. Yakın ha, gidersek var ya yargıda atır.
Oo ben almışım ya.
Araba olsaydı var ya.
Oo bir kitin.
dört bıraktım.
Bir kitini alırım. Of kar doksan sekiz alın abi.
Ben almamış. Sen alabilir A V M.
Yürü Nuri yürü.
Hakan kar doksan sekiz daha iyi, ver A V M'yi bize.
Oo. sekiz x buldum. Aa, A V M'yi ben bırakıyorum kanka, doksan sekiz alacağım.
Dur lan hadi, aga eğilerek duruyor. Aga tek kişi bu lavuk. Kafasına vurdum bir tane.
Tamam tamam çok iyi. Skarını aldım tamam.
Helalsin aga.
Ya biz buyuz be, biz buyuz be. Hadi bakayım hadi bakayım.
Bak görüyor musun, ben kafasına sıkıyorum.
Dikkat. Dikkat dikkat dikkat.
Ne oluyor be?
Dikkat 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 gel gel bak dikkat dikkat et.
Aga kulübede kulübede.
Bekle abi onu demen alırız.
Bana rushlıyor.
Rushlıyor mu?
Orada orada tamam tamam dur.
Rushlamaya yeltendi.
Yiyorsa rushlasın hadi bakayım rushlasana lan.
Şurada mı?
Aga selamünaleyküm.
Nerede?
Çıktı an indir. Çıktı an indir.
Tamam abi.
Aga kulübenin hemen önündeki taşta duruyor.
Aynen.
Aga bak şimdi bombayı oturtturayım mı?
Hadi Allah'a emanet koçum.
İşte bu be. Hakan'ım eline sağlık güzel kardeşim benim.
Ne demek, Allah razı Sarı.
<laughs> Allah hepimizden razı olsun.
A V M, A V M'yi bıraktınız ya.
Lan A V M'yi aldı ya Arda.
<laughs>
Valla.
Tabii oğlum.
Oğlum A V M kullanan bottur ha.
Aa!
Oo.
Ne bileyim oğlum, A V M çok değişik bir şey.
Aa!
Hadi gidelim.
Gidelim hadi gidelim. Tamam ya abi.
Ka niye kar doksan kullanmıyorsun ki?
Aga bak takım çalışması yapmak lazım.
Aynen.
Kar doksan sekiz niye?
Şu anda bak bayağı bir iyi gidiyoruz.
Bak bize. Biz Arda'yla ne yaptık? Ben adama bir tane vurdum. Arda tık tık.
Arda?
Yani.
Arda? Arda?
Arda diyorum aga Erdem. <laughs>
<laughs>
Ya ben, ben olsam, ben olsam Nuri'yi arkadaşlıktan kopartırım ya. Bu kadar olmaz.
M yirmi dört var bak burada.
Arda bir şey diyeceğim. Yok yok biz bot muyuz lan? <laughs>
Aa.
Şimdi nereye gidiyoruz arkadaşlar? O zaman bir e, shooting range yapmamız yok mu?
Eee George Apple aynen. George Apple, George Apple.
Ay.
George Bull, George Bull evet. Bas George Bull'u.
George, George, George.
Oo direkt abi direkt giderim.
Tepe tepe. Tepe gezek.
Al al al.
Tepeye git kanka.
Salak denizden gitsen oğlum.
İşaretle. Tamam direkt tamam.
<laughs> Denizde git.
Denizden ne gidiyorsun ki?
<laughs>
Denizden mi? Tamam kardeşim senin için bir U dönüş yaparım.
Denizden git.
<laughs>
Gitme oğlum, manyak mısın? Şaka yapıyor. Lan sola git sola.
Yapma bak. <laughs>
Zaten benzin minnacık.
Aa,
Oynadığın hare-
Harbi ha.
bir dakika.
yaptığın hareketlere bak ya. <laughs>
Siz ben, bir dakika o zaman buraya gidelim. Burada benzin var. Dur hemen alayım. Ulan ya ben olmasam yolda kalacaksınız ya.
Al kanka.
Otostop çeke çeke gidersiniz ha.
Aga direkt şu sağdaki arabaya gitsek.
Ekip kafayı yedi ya.
Harbi ha.
<laughs>
Harbi.
Oğlum buradaki drop hani? <laughs>
Aga arabaya gidek dedim. Eve giriyorsunuz.
Dur burada şey var. Nerede lan? Oğlum biz biz nereye geldik?
Oğlum silah, silah almaya bakıyorum.
<laughs> Burada drop yok muydu?
Aga alan dışı bit oynamıyor muyduk?
<laughs>
Lan dropmuş bu, ben arabaymış ya bu.
Tamam tamam, aa burada.
Drop'u araba zannettim.
Aa burada burada. Tamam ben hemen alıp geliyorum. Büyük ihtimal buradaydı yanlış hatırlamıyorsam. Büyük ihtimal yanlış hatırlıyorum. Evet arkadaşlar yanlış hatırlıyorum.
Vay amma.
Nerede lan bu?
Ben iki tane base'im var.
Kanka susturucunuz var mı? Şey için.
Ne için?
Ee, neydi onun adı lan?
Küçük küçük mülayim için mi?
Keskin nişancı.
Ha.
<laughs>
Yok yok, keskin <laughs> nişancı da değil. Abi adını unuttum. Groza için, Groza.
E benimki ne?
Oo, Groza mı?
Ha. Groza.
Daha benzin. Allah çarpsın benzin.
Al.
Aga araba.
Nerede?
Arabamı
Evet.
Önümden buggy gidiyor.
arabamızı çalıyorlar, koşun.
Ses duydum, ses duydum.
Lan lan lan. Efsane çatışma. Hazır olun.
Buradalar.
Dur bekleyin geliyorum.
Aga, aga biri arabayı alsın, base'ini getireceğim.
Tamam bak ara araç burada. Tamam aldınız mı hepsini?
Aga buggy geçti benim önümde.
Aa, adam var, adam var. Ne bagisi ne şeyi.
Adam var adam ne baktı harbi.
Adam vardı buralarda.
Abim alın alın. Bekleyin ben de geldim.
Aga benim adam kaçtı.
Aldım kanka hepsini.
Benim adam kaçtı. Benim adam
Aldı mı? Ya adamın dibisin ya. Arkadaşlar hemen alana gidelim.
benim adamdan kaçtı.
Benim benzin aldım baby.
Benzin mi aldın? Kaç T L'ye aldın?
Vallahi azarlanmış o.
La.
Ve yirmi beş kuruş oturmuşlar abi bizim, vallahi ne yapacağız o. Oyunda veya beleş yapamasak ne yapacağız o.
<laughs> Gel abi. Gel abi. Bak bak nasıl geliyor, bak bak bak. Arda.
Kullan.
Arda hep en sonra sen geliyorsun ha.
Kanka benzin aldım.
Adam loot'tan doymuyor ki.
Hayır hayır ağaç yok.
Benzin aldım lan.
Arda ağaç dibine işiyor, ondan sonra geliyor.
Aynen.
Bak benzine bak şimdi nasıl olacak.
Pezevenk.
Bakacağım.
Fullüyorum.
Lan ben de doldurdum az önce.
Tamam. Bir tane de ben bastım.
Ben
Bak fulledi.
Ee ben de bastım.
benzinin fiyat kuruş.
Helal lan sana.
Oo tamam.
Benzin buldum, onu almaya gittim ama iftira atıyorsunuz ya. Ayıp ya.
Aa şey.
Al işte.
Aa lan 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 lan. <laughs> Yanlışlıkla tuşa bastım.
Aga çocukla mı oynuyoruz biz ya?
Aga çocuk intihar etti birader.
Yanlışlıkla tuşa bastım. Erdem çabuk kaldır Erdem.
Bak alacağım da gelmiyor ki şey.
Çocuk intihar etti. Dur.
Sen kaldır. Yok yok. Oo helal lan. Arda bak ne kadar sevindin çok bak gör. Ben de burada can külleyeyim.
Çok teşekkür ederim.
Ben burada yumruk atıyordum.
Hadi bakayım.
Neler? Bok yeriz.
Kanka altı x'iniz var mı fazladan?
Arda ne dilenci çıktım be.
Kanka A V M var, üç x kullanıyorum.
<laughs> dört vereyim sana.
Aga A V M üç X, aga A V M üç X'le değil, lazerle oynayacaksın.
Aga.
Aynen daha mantıklı.
Pardon dört x de kullanıyormuş.
Dürbünsüz oynayacaksın.
üç x değil kanka, dört x varmış.
Hatta skopsuz oyna.
Lan, dur, lan aynen skopsuz oynayacaksın.
<laughs>
Tamam. Önümüz su, soldan git, soldan git Erdem, soldan git
Lan
Oğlum nereye gidiyorsun?
Erdem.
lan lan lan. Abi ben de, siz korkmayın ya. Bu iş bende.
Ya bırak bu ayakları söylüyorsun.
Ağacı olmasa var ya.
Allah'ım ya. Oğlum söylemesek biliyor.
Siz bana bırakın. Arkadaşlar benim canım az. Biriniz aracı kullanabilir mi?
Aga nereye gidiyorsun ha?
Nereye gideyim? Nereye gideyim?
Gezmeye.
Bekleyin sizi götüreceğim.
Irmağa gidelim, ırmağa.
Alan alan alan.
Irmağa.
Yırmağa gidelim.
Irmağa gidelim de bir çimen ya.
Yirmi gideyim yirmi.
Ben bir canımı fullemem lazım. Bir dakika.
Bin, bin, bin.
Bekle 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 bekle.
Bandaj basarsın, bin.
Bekle. Bekle. Geldim. Bu ne lan? Yok oğlum lan bin lan bin, ne olur ne olmaz.
Bak onları da alacağım.
Gel. Atlayın abilerim. Atlayın abilerim. Yolculuk nereye?
Atladım abi.
Yolculuk alan içine.
Valla valla abi.
Hadi.
Valla nereye gidersen ya.
Hadi bakayım abi.
Tam burayı alalım. Tam.
Aynen.
Kardeş oynamayı bilmeyen çıksın.
Aynen.
İki leşim var, ağlayın.
<laughs> Arkadaşlar beş leşim var.
Aga ya. Hep bal.
Aha, aha.
Beş beşte bende.
Oo.
Bende be, bende de beş leş var.
Oo, tamam abi tamam yeter ya bu kadar.
Aga evleri kapalım, evleri kapalım.
Aynen.
Ben kanka.
Evleri aynen kapalım, evleri kapalım.
Geldik işte.
Bak bak.
Bak burada kesin adam vardır ha.
Bak dikkatli ol.
Alayına alayına vur.
Yok. Hacı bana gelsenize.
Şuraya drop inmiş çok yakın.
Geldim bekle. Geldim.
Bana biri oynayabilir mi?
Geldim Nuri'ciğim.
Ne yapacaksın oğlum? Sen oraya niye geliyorsun mesela hani? Söyleyeyim.
Nuri senin amacın bizi öldürtmek değil değil mi?
Hani ama, amacın ne şu an?
Yok yok. Adamlar ya, önümüzde yatıyor. Onlara gideceğiz, öleceğiz.
Kanka bu arada orada kimse yok. Arka geldi bak.
Aga göstermiyorum, nasıl sıkıyorsun ya?
Dikkat dikkat dikkat. Dikkat dikkat.
Bak bak dalgana koçum.
Öldü mü?
İndirdim direkt.
Hadi bakayım hadi bakayım. Nerede abi şimdi onlar?
Bu arada A V M ağır oynarım ha.
Kanka ben sana adamları söyleyeyim mi?
Ama hiç adam
Night Block oradan karşıya bak, adamlar kesin orada.
Aynen kanka öyle sen büyük ihtimal.
Bak drop var yukarıda bak yukarıda drop var.
Gördüm aga, tepede tepede tepede.
Konum at.
Tepede.
Nerede?
Konum at.
Şurada bak.
Gördüm gördüm. Tamam.
İki kişi
basını çıkar.
Ben niye
gördüm.
Of. Biriniz bana gelebilir mi?
Numarası.
Gel aynen Arda'nın yanına çık.
Aynen. Ama ilk önce bir canlarımızı bir tazeleyelim ondan sonra. Tamam Arda oradan.
Yoksa alamayız.
Kardeş A V M'm var arada, bir şeyler yap artık. Bak.
Aa aldı. Nereden sıkıyor?
Nerede aga?
Burada burada.
Al al beni de beni al beni al beni al beni al.
Aga gördüm.
Aga adam rak.
Beni alın lan beni alın. Koş koş koş. Nuri.
Aga adam molotof attı ama.
Aa yapma. Öldüm ben. Abi siz hadi. Abi benim intikamımı alın.
Ya görseydim alırdım onu ya. Kanka onu alın, onu alın.
İşaret atsana.
Ha yukarıda yukarıda. Bak yukarıda da adam var bak Arda.
O yakındaki at.
Yapma abi. Tam yukarıda.
Aga
Hayır ya, aga hayır ya, hayır ya. Kanka ben
Abi üç kişiler.
benim yukarı çıkmam lazım.
Bunlar alsaydık oyun bitiyor.
Bak hayır görseydim, görseydim kanka.
Kanka.
Sonradan. Sonradan gördüm.
Aga ben size gelirsem ölürüm bu arada.
Ölmezsin bu arada.
Arda gel. Yok Arda gelme bak sağda var sağda var.
Evet. Lan geldim geldim, sen nereye gidiyorsun? Adamlar görmüyor.
Aga ben ebesinin şeyine çıktım.
Adamlar, adamlar görmüyordu beni.
Nuri tek başına hala çık hadi Nuri.
Aynen abi.
Kanka adamlar beni hala görmüyor. Gelebilme şansın var mı?
Aa Nuri.
Adam, adamlar orada.
Nuri sağda. Sağda bak var. Bak o kiremitin orada bak.
Ha oradalar.
Bana koşabilsen gelemezsin ki.
Hepsi orada.
Öldük.
Nerede aga?
Ya alasın. Bak bak solda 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 bak solda solda. Haritaya bak haritaya bak. Solda. Biraz daha sol. Bak görüyor haritaya bak. Bak iki kişiler direkt seni almaya geliyorlar bak.
Aynen.
Buradalar mı?
Aynen, aynen ha, tam oradalar.
Sen bir yere pusman lazım.
Alan dışı çıkıyor şu an.
Aga lazerim de yok ya.
Aga adamı sonradan gördüm ya. İlk başta görsem alırdım.
Abi çok iyi oynadık ya.
Aga gördüm adamları.
Çok iyi oynadık ya.
Önümüzde önümüzdeki ö- önümüzdeki adamı aldım ya, o rahatlattı.
Aga ben kolsuzluk yapacağım gibi hissediyorum ya.
Yok yok. Alırsın. Var.
Bomba at bari bomba.
Aa, yapma Nuri. Tamam. Nuri arkadaşlar bir El Fatiha okuyabilir miyiz hep beraber? Nuri mi?
Hadi Allah. Nasıl nasıl ya?
Evet arkadaşlar. Oo, son anda. Ne yapacak? Ne yapıyor ki şimdi? Ben Nuri'yi çözemedim bir türlü. <laughs>
<laughs> Yerlere sıkıyor şu an. Delirdi. <laughs>
Nuri şu an kafa yedi.
Aga
Lan Nuri.
Ağlayacağım yemin ederim.
hayvan gibi pingim var ya.
Aga.
Belli kanka sesinden.
Adam bütün mermi üstünde boş. Şimdi üçü birlikte yapacaksın. İşte bu. Nuri için El Fatiha.
Aga.
Oğlum niye seviniyorsun? <laughs> İkinci oldu.
Aga bak, bak adamın canını bırakmadım, bir izlesene.
Bağırma.
Bakacağım. Oo abi gayet güzel Hakan yedi leş. Bakalım kim ne kadar leş almış abi.
Burası senin mi burası? Bana niye dönüyorsun? Dön oraya.
on dokuz beş oldu oğlum.
beş, on, on beş, on altı, on dokuz.
Var.
Of, on dokuz leş. Gayet güzeldik arkadaşlar. Arkadaşlar gayet başarılıydık. Pochinki'yi temizledik. Güzel leş aldık. Takımca on dokuz leş aldık. Gayet başarılıydık. Ama son takımda yani bayağı bir zorlu oldu. Maalesef yenilgiye uğradık. Ama olsun, güzel bir maç oldu arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz?
Vallahi güzel maçtı da.
Çok güzel maçtı ya.
Güzel maçtı da en son adamı göremedim o yüzden.
Ya benim de orada moralim bozuldu ya. Vallahi benim orada moralim bozuldu ya.
Benim pingim vardı.
E aynen, Nuri'nin pingi vardı o yüzden. Zaten Arda'ya baksana, hala liseli kızlar gibi pompon sallıyor.
He.
Evet arkadaşlar, takımca on dokuz leş aldık. Gayet başarılıydık arkadaşlar. Siz de eğlendiyseniz bizim gibi kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Diğer oyunlarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.